Bu videoda iterator nedir, neden kullanılır bunu göreceğiz. Öncelikle iterator'lar collection'lar ile beraber e, karşımıza çıkan yapılar ve elimizdeki liste içerisinde gezintiye çıkmamıza yarayan, bizi liste içerisinde gezintiye çıkaran yapılar. Yani elimizde bir tane set tipinde oluşturulmuş bir tane şöyle e, liste olsun. Listenin içerisinde de beş, yedi ve dokuz dataları yer alsın. Biz iterator yardımıyla şöyle başlangıçtan başlayarak adım adım bir sonraki dataya, oradan bir sonraki dataya gidebiliyoruz. Yani beşten başlayıp yediye, yediden başlayıp dokuza gidebiliyoruz. Ya da elimizde binlerce data olsun. İlk datadan başlayarak son dataya kadar adım adım gidebiliyoruz. Yani Java bizi hafızada datalar arasında gezintiye çıkarıyor. Setlerde de böyle, listlerde de yine bu şekilde e, böyle. Yani iterator yardımıyla elimizdeki listede gezintiye çıkıyoruz ve içerisindeki bazı metotlar yardımıyla da bir sonraki datanın var olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. Mesela gezintiye çıktık. İlk dataya gittik. Oradan ikinci dataya gitmek istiyoruz farz edelim. Buradaki bir metot yardımıyla bir sonraki datanın var olup olmadığını da görebiliyoruz. Ya da o an baktığımız datayı listeden kaldırabiliyoruz. Ya da o an baktığımız data üzerinde istersek değişiklikler de yapabiliyoruz. Bunlar tamamen iterator ile karşımıza çıkan yapılar. Iterator'ın iki tipi var. Ee, normal düz iterator'da üç tane standart metot var. Normal düz standart iterator bu. Bir de gelişmiş list iterator var. İkisi arasında bir fark var. Normal iterator yardımıyla birazdan göreceğiz. Normal iterator yardımıyla başlangıçtan sona doğru gezintiye çıkabiliyoruz. İlk elemandan son elemana doğru gezintiye çıkabiliyoruz. Bir de list iterator var. List iterator'da ise başlangıçtan sona doğru gezintiye çıkabildiğimiz gibi aynı zamanda sondan başa doğru da gezintiye çıkabiliyoruz. Son elemandan ilk elemana doğru. Dolayısıyla iterator biraz daha ilkel, list iterator ise biraz daha gelişmiş bir yapı. İkisi yardımıyla da gezintiye çıkılabiliyor. Ama list iterator'ın bir farkı var. O da e, son elemandan ilk elemana doğru e, gelebilmemiz, bu şekilde işlem yapabilmemiz. Arada böyle bir fark var.
Ayrıca list iterator içerisinde birazdan da göreceğiz. Ee, o an baktığımız elementi, o an baktığımız datayı düzenleme imkanımız da var. Arada böyle de bir fark var. Hemen iterator nasıl kullanılıyor bunu görelim. Öncelikle bir tane array list oluşturalım ya da set oluşturalım. Fark etmez. Bir tane liste oluşturalım. Bir collection oluşturalım yani. Array list diyorum ve içerisinde stringler barındırsın. İsimler olsun. New array list. Hemen şöyle importumuzu da tamamlayalım. Ve içerisine birkaç tane isim ekleyelim. Mesela Burcu, isimler nokta add, Nesrin, mesela isimler nokta add, Büşra. Üç tane isim yeterli. Şimdi isimler array'inin, array listinin içerisinde üç tane data var. Ben bu datalar üzerinde iterator yardımıyla gezintiye çıkabiliyorum dedim. Yani bir nevi hafızada gezintiye çıkıyoruz. Şimdi bu üç data hafızada nasıl ekleniyor? İşte hafızanın bir bölümü bu array list için ayrılıyor ve Burcu datasını hafızaya ekliyor. Daha sonra hafızanın bir bölümüne de Nesrin datasını ekliyor. Hafızanın bir bölümüne de Büşra datasını ekliyor. Bu şekilde datalar ekleniyor. Bunlar ama hafızada ve ben iterator yardımıyla bu collection e, üzerinde gezintiye çıkıyorum. İlk önce Burcu'ya gidiyorum. Burcu üzerinde ister değişiklik yaparım, ister Burcu'yu kaldırırım collection'dan, fark etmez. Kullandığım yapıya göre böyle işlemler yapabilirim. Daha sonra da eğer istersem Burcu'dan bir sonraki dataya atlayabilirim. Datanın e, konumu, yeri hiç önemli değil. Iterator zaten bunu kendisi ayarlıyor. Hemen bir sonraki dataya, eğer istersem bir sonraki dataya bu şekilde gezintiye çıkabiliyorum. Kullanımı ise şu şekilde. Öncelikle kullanmak istediğimiz iterator'ı seçiyoruz. Normal ilkel olan iterator'ı mı yoksa gelişmiş olan iterator'ı mı kullanmak istediğimize kendimiz karar veriyoruz. Arası, arada şöyle bir fark var dedik. List iterator yardımıyla geriye doğru da gelebiliyoruz. Ayrıca list iterator'ın bir diğer farkı da o anki baktığımız datanın e, üzerinde işlem yapmamıza da olanak sağlıyor. O yüzden seçim bize ait. İster iterator kullanarak bir tane iterator oluşturalım. Iterator şöyle şurada da gözüküyor bir interface.
Ee, ya da list iterator'ı kullanalım. Fark etmez. İkisini de göreceğiz. List iterator iterator dedikten sonra burada kullanmak istediğim listenin ismini yazıyorum. İsimler nokta dedikten sonra şurada iterator zaten var. Ya list iterator'ı kullanacağım ya normal iterator'ı. Iterator'ı seçince artık benim bir tane iterator'ım oluyor ve şuradaki Java util'den iterator'ı da projeme import etmem yeterli. Artık benim gezintiye çıkabileceğim bir tane iterator'ım mevcut. Hemen gezintiye çıkalım. Gezintiye çıkmadan önce şuradaki metotları kullanalım. Mesela hasNext metodu var. Hemen bunu system out println ile bir yazdıralım. Bakalım iterator nokta has next has next metodu bize hangi değeri return ediyormuş? True değerini return ediyormuş. Iterator nokta has next şu demek. Ben şimdi gezintiye çıkacağım. Gezintiye çıkacağım ama bir sonraki data şu an var mı yok mu? Ben şu an herhangi bir dataya bakmadığım için bir sonraki data ilk data olacak. Dolayısıyla şurada şunu demiş olduk. İlk data var mı? Yani liste boş mu? Bir sonraki data var mı? Şöyle diyelim. Sonraki data var mı? Evet var dedi. O zaman varsa, değer true ise o zaman bir sonraki datayı bana getir diyebilirim. Iterator nokta next bana bir sonraki datayı getir. Çalıştırdığımda konsola Burcu datasını yazdırdı. Şimdi gelip iterator nokta next desem, tekrar çalıştırsam bu sefer de Nesrin datasını yazdırdı. Tekrar next desem, çalıştırsam bu sefer de Büşra datasını yazdırdı. Yani iterator şöyle çalışıyor. İlk önce iterator şurada. İlk kısımda listenin en başında bulunuyor iterator. Ve ben iterator has next dediğimde bulunduğu kısımdan hemen sonraya gidiyor. Bakıyor ki burada bir data var mı? Evet var. O zaman bu true değerini döndürüyor. True değerini dönderdi. Daha sonra iterator nokta next dediğimizde iterator bulunduğu kısımdan hemen bir sonraki kısma atlıyor. Yani şuraya. Buraya atladığında bana Burcu datasını getiriyor. Yani iterator next dediğimde buradayken, şu kısımdayken, ilk kısımdayken next dediğimde Burcu datasını bana getirdi ve buraya geldi. Daha sonra buradayken iterator next dediğimde o zaman hemen bana Nesrin datasını getirdi ve iterator bir sonraki bölüme atladı.
Daha sonra ben tekrar iterator next dediğimde iterator Büşra datasını getirdi ve bir sonraki dataya atladı. Bir sonraki sıraya geçti daha da doğrusu. İndeksi değişti. Şimdi tekrar ben iterator next desem ve çalıştırsam bu durumda Java hemen burada hata mesajı verdi. Çünkü satır yirmi ikide iterator'ın bir sonraki datası yok. Bir sonraki data hafızada bulunmuyor. Dolayısıyla hata mesajını verir. Kaç tane data varsa o kadar gezintiye çıkabilirim. Çünkü bulunduğu noktadan sonra data yok. Iterator'ın çalışma stili bu şekilde. Yani listenin başında bulunuyor. İleri git diyorsunuz, ileri gidiyor. Geri git diyorsunuz. E, list iterator kullanırsanız gelişmişini geri gidiyor. Bu şekilde liste üzerinde gezintiye çıkmanıza olanak sağlıyor. Bu yüzden de birçok durumda kullanılıyor. Aslında biz iterator yardımıyla bir listenin, bir kümenin bütün elemanlarına bakabiliyorsak o zaman baktığımız elemanları da kolayca konsola yazdırabiliriz demek. Ve bunu for döngüsüne ihtiyaç duymadan da yap-, yapabiliriz demek. Yani biz for döngüsünü kullanarak liste ya da küme içerisindeki verileri konsola yazdırıyorduk ya, bunu iterator yardımıyla daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Standart bir kullanımı var. Öncelikle iterator ile verileri konsola yazdırmadan önce, e, şurada bir de remove metodunu kullanalım. Tam olarak şurada şuradayken iterator nokta remove diyorum. Ve çalıştırdığımda true değerinden sonra hata verdi satır on dokuzda. Çünkü şu an hangi datayı sileceğini bilmiyor. Ama ben gelir şurada remove dersem, tekrar çalıştırırsam işte burada şöyle bir şey yaptı. Ee, listeyi de şöyle şurada konsola yazdırayım. System out println ile. Şu an konsolda bakın iki tane data varmış. Burcu datasını silmiş. Neden? Iterator nokta next dediğimde iterator ne yaptı şurada? İkinci kısma geçti. Dolayısıyla şu an bana next ile Burcu datasını getirmişti. Iterator şu anda bu datanın üzerinde. Ve ben iterator'a iterator nokta remove dediğimde iterator Burcu datasını burada sildi. Üzerinde bulunduğu datayı sildi ve artık elimde Nesrin ve Büşra dataları kaldı. Dolayısıyla biz gezintiye çıktığımızda o anki baktığımız datayı remove metoduyla da silebiliyoruz. Bunlar iterator'dan gelen üç tane temel özellikti iterator'dan. Bir de list iterator var. Onu farklı bir başlık altında ayrıca inceleyeceğiz.
Şimdi iterator ile bir liste üzerinde gezintiye çıkarsak kolaylıkla o verileri konsola yazdırabiliyoruz dedik. Burada temel bir kullanım stili var. Şöyle şurayı komple yorum satırına alayım. While loop kullanılıyor genellikle. Çünkü çok kolay bir şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken şuraya koşul olarak iterator nokta has next demek. Iterator bir sonraki data var mı? Varsa while loop'un süslü parantezleri çalışsın diyorsunuz. Ve system out println yardımıyla da iterator'a diyorsunuz ki bir sonraki datayı konsola yazdır. Programı çalıştırdığımızda bir liste içerisindeki, bir set içerisinde, küme içerisindeki dataları kolaylıkla konsola yazdırabiliyorsunuz. Daha da doğrusu bir liste içerisindeki, küme içerisindeki bütün datalara teker teker bakmış oluyorsunuz. Böyle bir güzelliği var iterator'ın. Iterator ile alakalı son konuşmamız gereken kısım list iterator. List iterator dediğimiz normal iterator'dan bir tık daha gelişmiş bir yapı dedik. Geriye doğru da gelebiliyorsunuz ya da o an üzerinde bulunduğunuz datayı da kontrol edebiliyorsunuz dedik. Iterator bu şekilde. E, list iterator'ı incelemek için yeni bir class açalım. Onu da orada değerlendirelim. New class diyorum. E, detaylı inceleme adında ya da şöyle diyelim, e, detay adını verdiğim bir tane class oluşturuyorum. Bunu da list iterator'ı da burada inceleyeceğim. Öncelikle hemen bir tane array list oluşturalım. Şuradan kopyalıyorum. Array listi oluşturdum. Şimdi az önce normal iterator oluşturmuştum. Iterator interface'inden. Burada ise list iterator'dan yararlanarak nesne oluşturacağım. List iterator ve şuraya iterator diyelim. Eşittir new, pardon, new değil, isimler nokta list iterator. Bu şekilde list iterator nesnemizi oluşturmuş olduk ve bununla gezintiye çıkabiliriz. Şimdi arada bir fark var. Hemen onu şöyle yan yana alıp inceleyelim. Main class'taki iterator'a iterator nokta dediğimde bana kullanabileceğim metotları söyledi. Standart e, remove metodu var. Next metodu var ve has next metodu var. Standart bunlar. Bu üç tane. Ama list iterator'daysa iterator nokta dediğimde bakın birden fazla seçenek var. Nedir onlardan birisi? Add metodu. Add metodu yardımıyla bulunduğum noktaya data ekleyebiliyorum ekstra. Ya da set metodu yardımıyla bulunduğum noktadaki datada değişiklik yapabiliyorum. Bu iki metot list iterator'ı e, iterator'dan ayıran önemli metotlar. Ayrıca bir de burada previous ve previous Previous ve has previous var. Yani geriye doğru da gelebiliyorum. Arada böyle bir fark var. Iterator üç tane metottan oluşuyor. İlkel ama list iterator birden fazla ekstra metoda sahip. Hemen gezintiye çıkmaya başlayalım. Öncelikle iterator nokta previous deyip konsola yazdırmaya çalıştığımda, konsola şöyle çalıştırdığımda, e, tabi öncelikle şurada iterator nokta e, şurada satır on altıda şöyle bir durum söz konusu. Satır on altıda diyor ki orada aradığım datayı ben bulamadım. Demek ki şu an e, iterator başlangıç noktasında e, değil. Yani henüz iterator listenin içerisinde gezintiye çıkmamış, öyle gözüküyor. O zaman burada şöyle bir şey yapabiliriz. Öncelikle has previous diyerek bir kontrol edelim. Bakalım ki has previous'a ne diyecek? Yani şu an önceki data var mı? Yok. Önceki data yok çünkü iterator'ın son noktasında değil. Ya da iterator'ın herhangi orta noktasında vesaire değil. O zaman iterator üzerinde bir gezintiye çıkaralım. Diyelim ki iterator nokta next diyerek bir sonraki dataya gidelim. Şu an iterator'ın Burcu datasında. Tekrar iterator nokta next diyeyim. Tekrar diyeyim. Burcu'dan Nesrin'e, Nesrin'de, Nesrin'den de Büşra'ya geçiş yaptı. Şu an Büşra'nın üzerinde, yani şu kısımda artık ben gelir şurada iterator nokta previous dersem bu sefer bulunduğu kısımdan bir önceki kısma geçecek ve Büşra'ya geri dönecek. Tekrar çalıştırırsam bu sefer bulunduğu kısımdan Nesrin'e gelecek. Tekrar çalıştırırsam da ee, Burcu'ya geri dönecek. Yani adım adım ilerledik, adım adım geriye doğru geldik. List iterator'da geriye doğru gitme varken normal iterator'da böyle bir durum söz konusu değil. Ayrıca ekstra iki tane metot da var dedik. Mesela iterator nokta next deyip Burcu'nun üzerine geldikten sonra iterator nokta add deyip buraya mesela Ayşe ismini eklersem ve system out println ile de isimleri konsola yazdırırsam burada Java Burcu'nun hemen bir sonraki kısmına Ayşe ifadesini ekledi. Çünkü şu an iterator Burcu'nun üzerindeyken, şuradayken ben add metodundan yararlanarak şu kısma bir data eklemesi gerektiğini söyledim ve o da hemen oraya data ekledi. Yani hafızada gezintiye çıktık ve oraya datamızı eklemiş olduk. Add yardımıyla böyle bir işlem yapabiliyoruz. Ya da iterator nokta set yardımıyla o an üzerinde bulunduğumuz datada değişiklik yapabiliyoruz. Mesela Burcu datasının üzerindeydim. Değişiklik yapıyorum. Burcu bir iki üç dört diyorum. Şimdi programı çalıştırdığımda o an üzerinde bulunduğum datanın değerini değiştirebildim. Yani set metodu yardımıyla o an üzerinde bulunduğumuz datada değişiklik yapabiliyoruz. Add metodu yardımıyla da o an üzerinde bulunduğumuz datadan hemen sonra veri ekleyebiliyoruz. Burada da e, list iterator'ı normal iterator'dan ayırmış oluyor bu farklar. Hemen standart while loop ile de iterator gezintisi yapalım. While deyip şöyle diyelim. Iterator nokta has next, ileride data var mı? Varsa system out println ile iterator nokta next de ve bir sonraki gelen dataları e, yazdır. Şimdi burada while loop'un çalışma stili de şu şekilde. İlk önce kontrol ediyor. Bir sonraki data var mı? Var. O zaman çalış. Bir sonraki data var mı? Var. O zaman çalış. Bir sonraki data var mı? Var. O zaman çalış. Her seferinde de iterator bir sağa kayıyor. Artık iterator şuraya geldiğinde iterator has next bir sonraki datayı göremediği için false değerini return ediyor. Dolayısıyla da while loop artık çalışmıyor. Bu noktada kalıyor. Iterator'la sona kadar gittikten sonra e, istersek previous diyerek başa doğru da gelebiliriz. Az önce yaptığımız gibi. Iterator'ların genel kullanım amacı, tekrarlayalım, toparlayalım. Liste üzerinde, collection'lar üzerinde list set ile oluşturulmuş yapılar üzerinde gezintiye çıkmak. Başlangıçtan başlayarak sona doğru hafızada bir nevi gezintiye çıkıyoruz ve bulunduğumuz noktada istediğimiz gibi değişiklikler yapabiliyoruz. Ee, gezintiye çıkma yönüyle çok da işlevsel oluyor.